Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var sevgili dostlar. DEM Partisi ile ilgili, seçimle ilgili artık adım adım seçime doğru gidiyoruz. Bu önemli haberlerimizi birazdan sizlere aktaracağız. Şimdi sizden ricam sevgili dostlar, yayınımızı beğenmeyenler bir zahmet bir yayınımızı tık tık yapabilir mi? Bir beğensinler, abone olmayanlar da abone olsunlar. Zengin olanlar da bir zahmet bağış yapsınlar. E fakir bir hayır bağış yapmasınlar. E zengin bir ama alikari bir demelo. Süper sticker'dır, teşekkür butonudur, ne bileyim ama elinizden ne geliyorsa bize destek olun. Çünkü bu kanal hepinizin kanalı, kanalımız da sahip çıkalım yani. Ayıp eşerme yani. Muhtemel hayratın seç avası serahatın. Ee, sevgili Recep bir herkes yorumları bir gelsin. Ee, ondan sonra başlayacağız. Daha bilmiyorum yani doksan iki beğeni çiğ ayıp eşerme. Arkadaşlar bir beğenelim bir zahmet. İzleyici sayımız da düşük. Bildirim mi gitmedi acaba? Bir de herkes yorum bölümüne duruş haber yazabilir mi arkadaşlar? Herkes yorum bölümüne bir duruş haber de yazsın. Ee, fazla uzatmadan yayınımıza başlayalım. Facebook'tan da başla sevgili Reji başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan kameralar karşısına geçti ve önemli açıklamalarda bulundu. Herkesin merak ettiği bazı sorular vardı. Bu sorular DEM Parti'nin Batı illerinden hangi illerde aday çıkarıp çıkarmaması konusundaydı. Bugün Ayşegül Doğan bununla ilgili net tavrını ortaya koydu ve e, il ve ilçelerde hangi illerin ilçelerinde aday çıkaracaklarını e, dile getirdi. Tabii ki e, bununla beraber diyor ki müzakere ve güç birliğine de e, kurarak ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz diyor. Güç birliği de elbette ilerleyen zamanlarda E, net bir şekilde e, her şey ortaya çıkacağına inanıyoruz. Ne yapacaklar, ne edecekler diye. Şimdi arkadaşlar bazı iller açıklanmış. Onu sizlere paylaşmak istiyorum. E, Adana'nın Ceyhan ilçesi, Seyhan, Yüreğir. Adana'da üç ilçeyi açıkladılar. Antalya'da ise Kepez ilçesi, Mersin'de ise Akdeniz, Toroslar, Tarsus. Şimdi arkadaşlar önemli kısım İstanbul. İstanbul için e, son derece önemli olduğunu biliyoruz. E, özellikle C H P için E, ne yapacaklar, ne edecekler? Ee, İstanbul'un dört ilçesi açıklandı arkadaşlar. İstanbul'un dört ilçesi açıklandı. Bunlardan en önemli ve e, H D P'nin yani DEM Partisi'nin oy deposu olarak yorumladığımız Los Angeles yani Esenyurt, Esenyurt arkadaşlar. Esenyurt, Sancaktepe, Adalar, Sultanbeyli. Bakın arkadaşlar dört tane ilçenin ismini açıkladılar. Aslında bu Dört ismi duyduğum zaman e, ben burada nasıl bir mesaj anlıyorum? Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Açık net bir şekilde dem Parti C H P ayar veriyor. Doğru bir siyaset, doğru bir tavır. E, biliyorsunuz şu anda Esenyurt Belediyesi e, C H P'nin elinde. İlk önce biz orada aday çıkaracağını açıkladığı için e, işte dem Parti adayımızı Esenyurt'ta aday göstereceğiz diyor. Eğer şahsen C H P, bakın C H P Esenyurt'ta onlar da aday çıkarırsa bu sefer dem Parti diyecek, vay demek ki sen ne peşindesin? Benim aday çıkardığım yerlerde bana karşı oynuyorsun. O zaman ben de net bir şekilde tavrımı sana karşı oynayacağım. Büyük şehirlerde de C H P'nin aday çıkardığı bütün il ve ilçelerde e, aday çıkaracağına inanıyorum. Yani bu bir mesajdır. Şimdi emin olun ki C H P kara kara düşünüyor. Ya kardeşim diyor ki H D P'nin e, oy potansiyeli çok yüksek. Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak istiyorsak e, DEM Partisiz olmaz bu iş. Bu iş olmaz. Ama DEM Parti Esenyurt'ta adayını açıkladı. Sultangazi'de adayını açıkladı. Sancaktepe'de adayını açıkladı. Adalar'da e, adaylarını açıkladı. Şimdi bu saatten sonra biz ne yapacağız? Mesela en basit adalar e, C H P'nin elinde. Şu anda C H P'li belediyenin elinde. Büyük ihtimalle doğru bir hamle. Ben bu e, yapılan hamleyi yerinde ve doğru olarak e, buluyorum. E, ilerleyen günlerde tabii ki Ayşegül Doğan diyor ki e, daha hani ilçe sayısı, il sayısı da artabilir diyor. E, bu da doğru bir hamle olarak yorumladığımı sizlerle paylaşayım tekrardan. Devam edelim arkadaşlar. Bir de Aydın'da da Aydın'ın da dört ilçesinde o, e, aday çıkaracak. Aydın'ın Didim, Efeler, Germencik ve Söke'de. Konya'da ise iki ilçede e, Cihanbeyli ve Kulu'da, e, Kocaeli'de ise Kürtlerin yoğun yaşamış olduğu Dilovası var. Biliyorsunuz Ağrılar genellikle orada çok yaşar. Dilovası'nda da aday çıkaracağını açıklamış. İzmir'de ise Torbalı, Bayraklı, Menemen'de üç ilçede aday çıkaracak. Manisa'da Göl Marmara ilçesi, Turgutlu, Yunus Emre'de çıkaracak. Çanakkale'de, Gökçeada'da, Tekirdağ'da ise Çorlu, Çerkezköy'de e, adaylarını çıkaracağını açıklamış. Böylelikle şu ana kadar Batı illerinden açıklanan ilçe sayısı da sevgili dostlar yirmi yedi olduğunu sizlerle paylaşalım. Yani bu saatten sonra top C H P'nindir. Muhalefet gerçekten A K P'ye kaybettirmek istiyorsa H D P'ye karşı e, aday çıkarmaması gerekir. H D P'ye karşı aday çıkarmaması gerektiğine inanıyorum. Zaten İyi Parti açık net bir şekilde A K P'ye çalıştığına şahit oluyoruz. Bakın İyi Parti e, A K P'nin kazanması için elinden gelen bütün gayreti sarf ediyor. Biraz sonra Meral Akşener'in bugün Ekrem İmamoğlu için e, sarf ettiği sözlere de değineceğim. Biraz da bültenimiz için onları da sizlere aktaracağım.
Bir de arkadaşlar bu arada bir duyuru da yapalım. Başvuru süresi de uzatılmış. Ee, Ayşegül Doğan parti sözcüsü diyor ki beş gün daha aday adaylık süreçleri uzatıldığını sizlere paylaşalım. En son aday adayı başvuruları yapmak isteyen yoldaşlarımız yirmi beş Aralık'a kadar aday adaylık başvurularını yapabilirler. Aday adayları demişken bir hususa daha da değinmek istiyorum. Benim gördüğüm ve rahatsız olduğum bir konu var arkadaşlar. Bakın açık net bir şekilde söyleyeyim. Metin Güneş partilerin, partinin kongresinden tutun Ankara, İstanbul gidebildiği kadar partinin bütün hemen hemen etkinliklerine katılan bir isim. Şimdi arkadaşlar birkaç gündür, birkaç gündür e, aday adayları açıklanırken ben şuna denk geliyorum. Bakın şuna denk geliyorum. E, partinin basın açıklamasına katılmayan, partiye gidip bir çay bile içmeyen, partinin hiçbir etkinliklerine dahil olmayan, bak partinin hiçbir etkinliklerine dahil olmayan, e, ne şiş yansın ne kebap yansın mantığıyla olan bazı arkadaşlar var. Bunlar da aday adaylık başvurularını yapmışlar. Aday adaylık başvurularını yapmışlar. E, partinin bunları dikkate alması gerektiğine inanıyorum. Yani düşünün, en basit bir e, konuyu sizlere e, lanse etmek istiyorum. E, geçen e, önce Batman'daydım. Sayın e, e, Tuncer Bakırhan. Tuncer Bakırhan Batman'da halk buluşmasına geldi. Tabii ki e, ben orada video da çektim. Instagram'da da paylaştım. E, orada oturuyorum. E, hani etkinlikte sonuçta kalabalık gözüksün diye partinin önünde stand kurulmuş, oturuyoruz. E, şimdi aday aday olan bazı insanlar, e, aday adayından kastım meclis üyeleri de dahildir buna. Herkes için diyorum. Yani gelip orada durmayıp genel başkan gelecek, orada durmayıp herkesin önünden geçen insanlar bugün bakıyoruz maalesef partimizde aday adayı olmuşlar, meclis üyesi olmuşlar. Kardeşim ilk önce partinize bir hizmet edin. Hizmet edenlere yer vermeli, verilmesi lazım. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Hizmet edenlere yer vermesi lazım. En kötü dönemde bu partinin yanında duran insanlara meclis üyeliği verilmesi gerekir. Belediye başkan adaylığı verilmesi gerekir. Bu kadar net. Seçimden seçime partiye uğrayan insanlara aday adaylığı, pardon, adaylık verilmemesi gerekir. Ben partinin menfaati çıkarı. Mesela Ömer Kulp var. Bizim e, Batman'ın eski e, il eş başkanı. Yemin ediyorum benim arkadaşım dostumdur diye demiyorum. Ya Allah ondan razı olsun diyorum ya. Bir insan o kadar mı çalışır? Genel merkezden daha çok çalışıyor ya. Demokratik Bölgeler Partisi'nin Cem, e, Bingöl İl Kongresi mi var? Bir bakıyorsun oradadır. Yüksekova'dadır. Yani Kürdistan'ın bütün coğrafyasına gidiyor. Hizmet ediyor.
Keşke herkes, ben onun gibi olamam. Mesela ben onun gibi aktif olamam. Ama öyle insanlar varken hiç emek vermeyen, seçimden seçime sadece partinin önünden geçen insanlara e, meclis üyeliği verilirse, meclis üyeliği verilirse, belediye başkan adayı verilirse o zaman büyük sıkıntı e, çıkacağını şimdiden sizlere paylaşayım. Buna dikkat etmeleri gerektiğine inanıyorum. Bu sadece bir eleştiridir arkadaşlar. Bu partinin en zor gününde kim yanındaysa onları başımızın üstüne koyacağız. Bakın onları başımızın üstüne koymamız gerekir. Bu kadar açık net bir şekilde dile getiriyorum. Kim emek veriyorsa e, emeğin karşılığını da e, onur etmemiz lazım. Dile getirmemiz lazım. Ben açık net diyorum. Ben dobra dobrayım. Bir yerde yanlış gördüğüm zaman, DEM Partisi'nin içinde yanlış gördüğüm zaman eleştiriyorum. Mesela biz e, ağzımız yandı. Türkiye İşçi Partisi'nin ağzımız yandı. Her yayında fark, farkındaysan ittifaklar konusu açılıyor. Diyorum aman aman bizden uzak durun. Nereye giderseniz gidin diyorum. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bir kere ağzımız yandı. Ben açık net söylüyorum. Ben dile getiriyorum yani. Bir yerde yanlışlık varsa dile getiririm. Yani hiç kimse kusura e, bakmasın. Seçimden seçime partinin önüne geçenleri e, kesinlikle listeye alınmaması gerektiğine inanıyorum. Şimdi arkadaşlar DEM Parti dosyasını burada kapatalım. Daha DEM Parti ile ilgili haberleri sizlere aktaracağız. Şimdi bir haberimiz daha var. Muhalefet çıldırdı. Muhalefet çıldırdı. Daha doğrusu muhalefet değil, Erdoğan'ın gizli destekçisi. Tahmin edebiliyorsunuz. Erdoğan'ın gizli destekçisi kimdir arkadaşlar? Yani seçmenler için gizli destekçi, benim için açık destekçi. Bir bakalım kim bu? Meral Akşener. Bugün C H P'ye resti çekti. Hem İmamoğlu hem Mansur Yavaş'a resti çekti. Evet, ben diyorum kimdir Selahattin Özen, diyor Metin Güneş'tir. Baksana yoruma. Ben Erdoğan'ın gizli destekçisi miyim? Hey kodeşte razı yok. Yani yaşları çi bejim. <laughs> yani, yani arkadaşlar öyle yorumlar geliyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şimdi Meral Akşener e, Ankara ve İstanbul'da seçimlere tek başımıza giriyoruz açıklamasında bulunmuş ve çok sert açıklamalarını diyor ki yerel seçimlere ilişkin İstanbul ve Ankara, Ankara'da aday çıkaracaklarını söyledi. Akşener ayrıca dün bir aydınlanma yaşadım. Sayın Erdoğan bilir, İmamoğlu da öğrenecek. Ben Sayın Erdoğan hapse giderken de oradaydım açıklamasında bulunmuş. Sonrası şöyle devam ediyor. Bak. Diyor ki eğer bedel ödememeyi, ödememeyi istiyorsanız çalışacaksınız. Partilere özellikle bunu söylüyor. Diyor ki burada ilan ediyorum. Benim fikrim, benim talimatım, tek başına giriyoruz. Her yerde tek başına, Ankara'da da İstanbul'da da tek başına giriyoruz. Her ilçede tek başına giriyoruz. Bu işin sonunda başaracağımıza inanıyorum. Bunun sonucunca bu başarı hepimizindir. Başarısızlık olduğu takdirde benimdir. O sorumluluğu yerine getireceğim. Hepiniz ona göre çalışacaksınız.
Eğer bedel ödemememi istiyorsanız çalışacaksınız, alacaksınız. Dolayısıyla hiçbir fikrimi söylememiştim. Şimdi söylüyorum. İyi Parti Genel Başkanı olarak söylüyorum. Hadi bakalım parmak uzatanlar. Ben demiştim grupta parmak sallayanlar o parmakları teker teker kırarım. Hatta bu çe agır maliyeten keveri olan. Yani sen ne oldun? Herkesin parmağını kıracak, o nizamçık yapacak. Gerçekten işi zor. Bir de şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ikisi de korktu, kabul etmedi. Meral Akşener Cumhurbaşkanı seçimi öncesi altılı masa iki ismi önerdi ancak masadan kovulduğu ifade ederek şunları söylemiş. Diyor ki beni masadan kovdular. Diyor ki Saraçhane'ye iki, ikinci kere, e, ikinci kere gittim. Bugün sövenler o gün rahmetli anama kadar götürdüler işi. Ne yaptım? Boynumu eğdim, kazanalım diye ağzımı açmadım. Millet bu arkadaşı istiyor diye o masaya götürdüm. O masada kovuldum. İkisi de korktu, kabul etmedi. Ben değil milletin isteği kabul et, etmediler. Dün benim için bir milattır. Bugüne kadar hiçbir siyasi partinin iç işlerine ahlaki olarak karışmadık. otuz yıllık siyasi hayatımda hiç bunu yapmadım. Kongre yaptılar. Üstümüze kaldı. Bana ne kardeşim sizin kongrenizde? Kim kazanırsa kazansın. Çünkü biz onların müstebelesi olmuşuz. Onların kafalarında öyle bir dünya yok diyor. Yani Allah yardımcısı olsun. Gerçesi, gerçekten Allah yardımcısı olsun. Ee, ve C H P ile ilgili de diyor ki e, bu bir savaş ilanıysa da kabulümdür diyor arkadaşlar. Bu bir savaş ilanıysa bile e, kabulümdür diyor. Şimdi bu savaş ilanıysa bu savaş kimin işine yarıyor? A K P, M H P'nin işine yaradığını açık net bir şekilde sizlerle paylaşalım. Bu kadar net. Şimdi arkadaşlar Ekrem İmamoğlu da kısa bir açıklamada bulunmuş. Elimizi tutmayanın kendi takdiridir açıklamasına bulunmuş. Ekrem İmamoğlu partisine operasyon çekildiğini, bunu da bir savaş ilanı olduğunu söyleyen Meral Akşener'e isim vermeden cevap verdi. Bizim elimizi tutan tutar. Tutmayanlar da kendi takdiridir. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu el uzatacak açıklamasında bulunmuş. İlginç. Gerçekten ilginç. Yani e, ne oldu? Düne kadar senin Cumhurbaşkanı adayıydı Sayın Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu. Ya şimdi benim anlamadığım konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani siz seçmenlerinize giderken İYİ Partililer Meral Akşener size ne diyecek bu saatten sonra? Meral Akşener Ekrem İmamoğlu'na oy vermeniz için baskı kurmadı mı? Mansur Yavaş'a e, oy vermeniz için çalışmadı mı? Çalıştı. Şimdi de oy vermemeniz gerektiğini dile getiriyor. Siz ortaktınız. Şimdi tabii ki İyi Partiler demeyecek mi? Ya ne oluyor? Dün savunuyordunuz, bugün sövüyorsunuz. Ne oluyor demeyecek mi? Elbette diyecektir.
Bu arada arkadaşlar e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, İyi Parti ve DEM Partisi ile ilgili e, C H P'den bir çıkış noktası olarak DEM Parti'ye yönelmeye çalışıyor sorusunu sormuşlar. E, kendisine şu şekilde açıklama yapıyor, diyor ki biz bu, biz bu konuda kendimize bakıyoruz. Diğerleri ne yapmış ne yapıyor bunun üzerinde durmuyoruz. Bizim şu anda Cumhur İttifakı olarak e, Cumhur İttifakı olarak biliyoruz. Bir yolculuğumuz var. Burada Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti olarak beraber bu yolculuğumuzu devam ettiriyoruz diyor. Yani diyor ki e, bizi ilgilendirmiyor. Onların arasındaki savaş e, bizi ilgilendirmediğini dile getirmiş e, Erdoğan. Şimdi arkadaşlar dilerseniz seçim haberlerini kapatalım, bitirelim. Gerçekten bıktık da onu kapatalım. Demirtaş'la ilgili bir kısa e, açıklama var. Onu da sizlere paylaşayım. Arkadaşlar Demirtaş'a sürpriz bir ziyaret gerçekleşmiş. Onu da sizlere paylaşalım. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren Edirne cezaevinde H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti. Eren Twitter hesabında şu paylaşımda bulundu. Edirne cezaevinde değerli başkanlar Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'yı ziyaret ettim. Ülkeyi, Diyarbakır ve gündemi konuştuk. Her şeye rağmen diyalog ve çözüm için ısrarcı olmak çok kıymetlidir açıklamasında e, bulunmuş. Evet. Diyarbakır Baro Başkanı e, Nahit Eren, Selahattin Demirtaş'ı ve Selçuk Mızraklı'yı ziyaret ettiğini dile getirmiş. Evet arkadaşlar bugün aktaracağımız haberler bunlardı. Böyle kısa öz e, hem yorumumuzu kattık hem de konuştuk. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sevgili Reji, Facebook yayınımızı ne diyorsun? Bir de e, sevgili Reji, bir rejimizden cevap gelsin. Facebook hem bugün altı ve böyle bekliyor. Oh, af hayat havana. Evet, rejimiz kayıplarda. Bro reji dikkat denk bir de. Dengem de reji. Ha, tamam. Facebook yayınımızı sonlandırdık arkadaşlar. Sadece YouTube'da yayındayız. Şimdi arkadaşlar bugün bir anket yaptık. Sevgili Nurullah'la beraber bir ironi video da çektik. Umarım beğenmişsiniz. Short videosu olarak sizlerle paylaşmıştık. Güzel, keyifli, aslında ironi katan bir e, anket. Yani biliyorsunuz durmadan anketleri paylaşıyorlar. İşte İyi Parti yüzde otuz, yüzde otuz beş gibi e, şeyleri aktarıyorlar. Onun için biz de e, böyle bir ironi güzel video yaptık. Evet. Nurullah daha çok haber veriyordu. Valla sevgili e, İnan Bingöl, ben biraz yorum kattığım için Nurullah e, yorum katmıyor. Onu söyleyeyim. E, ben yorum katıyorum, sizlerle sohbet ediyorum. E, ondan dolayı kısa öz olmasını daha çok tercih ediyorum.
E, şimdi sevgili Abdullah Emin Alparslan sürekli destekçilerimizden ara ara gelir, destekte bulunur. Ona da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Vermiş olduğu destekten dolayı sevgili Sergen Altındağ, sevgili Sergen Altındağ da e, kanalımıza destekte bulunmuş. Ona da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Cem Kaya amcamız da destekte bulunmuş. Cem Kaya'ya da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Kanalımıza vermiş olduğu destekten dolayı. Sonra sevgili Serkan Can. Serkan Can da yakışıklı gözlükleriyle, fotoğrafıyla e, kanalımıza sürekli destekte bulunuyor. Ona da selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. E, şimdi bir video mu geliyor? Ha, videomuz arkadaşlar, Nurullah ile yaptığımız ironi video, izleyelim bakalım.
İyi günler beyefendi. Vır Araştırma Şirketi olarak yerel seçimleri Vır Araştırma Şirketi.
Hangi şirket? Vır Araştırma Şirketi.
Evet, yerel seçimlerle ilgili bir anketimiz var.
Ne yapıyorsunuz?
İlk öncelikle isim soyisim alabilir miyim?
Oh. E, kendi partimi diyebilecek miyim?
İlk önce isim soyisim alalım.
Metin Güneş.
Metin Güneş. Tamamdır. Metin Güneş.
Parti?
Parti gerisini biz halledeceğiz zaten.
Çava yani. Kurek kurek dedim. Ya ketne çi belaya ya. Ev Xwediyê Vir Araştırma Şirketi anket çekir. Havan anket yaptık. Navê partiyam negot çu. Ay. İnşallah Xuda vi negot ba AK Parti. Ya AK Parti demiş. La la evet betkim. Ay kalbim sek. Ay kalbim sek.
Oyun, oyunculuk yeteneği var mı arkadaşlar? <laughs> Oyunculuk yeteneği var mı sizce? <laughs> Sevgili Enver Acar da bağışta bulunmuş. Bak Nurullah'ın kaçışına bakın. Öyle kalsın. Mübarek o nasıl bir kaçışı? Nurullah hemen kaçıyor arkadaşlar. Tabii ki isim bilgileri aldığı için, isim bilgileri aldığı için e, anket şirketleri gerçekten bu tarz anket yapan firmalar var arkadaşlar. Sizi ararlar. Bilgileri sizden alırlar. Bak bilgileri alırlar. Hangi parti derler. Hatta onlar kendi kafasına göre kendi partilerine e, oy verirler. Diyor ki herkes diyor oyunculuk yeteneği varmış diyor. Nurullah'ın kaçış videosuna bak ya harbiden. Sevgili Enver Acar, ailemize hoş geldin. Enver Acar da katıl üyemiz oldu. Böyle katıl üyesi olun, katıl üyesi bağışlayın. Ee, benle sevgili Nurullah da sizlere komik videolar yapalım. Evet. Yok zorlama kendini bak. Haydar bizim oyunculuğumuzu beğenmemiş. Kadir İnar hakkını yemiş. Ya arkadaşlar biz amatörüz. Biz bir hiçbir yerde oyunculuk eğitimi almamışız. Hiçbir yerde oyunculuk eğitimi almadık. Onu sizlere ilk önce paylaşalım. Biz nerede oyunculuk eğitimi aldık? Almadık. Yani Flash T V oyunculuğu e, öyle işte. Nazlıcan vallahi Flash T V oyunculuğu yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi biz oyuncu değil, tiyatrocu değiliz. Biz gazeteciyiz. E, tabii ki e, bazen de mizah yapmak güzeldir. İroni videoları çekmek güzeldir. En azından biraz bile olsa sizi güldürsek ne mutlu bize. Mesela benim e, şey videosu bayağı tutmuştu. E, neydi? E, Meksika'ya giden video. E, insanlar inanmıştı. İnsanlar inanmıştı. Vay efendim Metin gerçekten gitmiş diye. Evet.
Yok biraz daha çalışman lazım. Hava. Zamanla zamanla birkaç tane video daha çekersek ondan sonra televizyon dizisine başlarız. Ee, komedi programlarına başlarız. Bir baktınız gazeteciliği bıraktık, tamamen komedi programı yapıyoruz. Metin abi Mardin'e Garo Paylan belediyeye yakışır. Ahmet Türk İstanbul'a demiş. Çok güzel her şeyi beceriyorsunuz. Valla uğraşıyoruz yoldaşım, uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Ama emeğimizin karşılığını maalesef YouTube sansürleriyle, YouTube engelleriyle emeğimizin karşılığını alabiliyor muyuz? Vallahi alamıyoruz, zarar ediyoruz. Olsun, halkımız için, bizi izleyen iki yüz kişi için canımız kurban. Ne diyelim? Destek olan bütün yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz arkadaşlar, ne yapalım? Biz mücadelemizi sürdürelim gidebildiği kadar. Sevgili Meryem Demir bir katıl üyesi bağışladı. Kime gitti acaba? Serhat Ayhan'a gitti. Meryem Hanım teşekkür ediyorum. Bu Demir soy isimdeki bir sürü yoldaşımız maalesef sürekli destekte bulunuyor. Maalesef diyorum yani teşekkür ediyorum. Sevda Demir, Meryem Demir, e, Abdullah Demir, e, Abdülkadir Demirkaya, bu ne bileyim herkes Demir. Yani bu demirlerle başımız belada valla. Destek, her destekleri için teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. İyi ki varsınız. Kanalımıza vermiş olduğunuz destekler bizim için önemli. Böyle katıl üyesi bağışlayın. Sizi Meksika'da görmüşler, doğru mu? Valla burası Meksika değil. Ben bugün Kadıköy'de video çektim mesela. Oo güzel aslında. Maho Ağa gibi kaçmış diyor. Vallahi doğru söylüyorsun. Nurullah'ın kaçışı biraz ona benziyor. Nurullah'ın kaçışı Mahon Ağa'nın kaçışına benzemiyor değil yani benziyor. Gerçekten benzediğini size paylaşalım. Halkın saf çocuğu diyor. Süpersin Metin abi, emeğin iz var olsun demiş. Teşekkür ediyoruz yoldaşım. Sevgili Serkan Can. Serkan Can teşekkür ediyoruz. He bir de Ender Demir var. Ender Demir de var. Serkan Can'a da teşekkür ediyoruz vermiş olduğu destekten dolayı. Ender Demir, Sevda Demir, Meryem Demir, Abd- Abdullah Demir. Başka var mı Demir soy isminde bize destek olan? Bu sürekli kanalımıza destek olan yoldaşlarımız teşekkürlerimizi iletelim. Reji ola bilmiyorum. Bugün YouTube'da sıkıntı mı var? Gitmiyor. Yayın gitmiyor ya. Metin abi sen Batman ya da Kadıköy'de aday adayı ol bence demiş. Verirler mi? Sizce aday olayım mı? Biz de Esenyurt'u düşünüyoruz arkadaşlar. Biz de Esenyurt'u düşünüyoruz. Vay dürüst bakış da gelmiş. Diyor destek veren tüm dostlara teşekkürler. Aynen yoldaşım. İyi ki varsınız. Şener Şen gibi arkasına bile bakmamış kaçmış. He ola biraz öyle olmuş. Birazcık öyle olmuş. Ee, Nurullah topuklarına vura vura kaçıyor. Fiyo Deniz Fatma ne demek efendim? Bir de Demir Kaya var. Hep demir.
Evet. Ledehe ben de karkeran ledehe niştiman. Arkadaşlar ben Metin Güneş demedim. He tamam yanlış anladım. Tamam tamam şaka yapıyoruz yoldaşım. Yorum öyle geldi. Biz sandık ki öyle dedim. Çünkü dedim ki Erdoğan'ın gizli destekçisi. Sen de bir baktım Metin Güneş dedi. Başka konuya Metin Güneş demiştim büyük ihtimalle. <laughs> Bave Tayar Meto, Motocan. Metin Pinar selam. Oysa Çağbase selam. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Em hediye de bir sevgili seyirci, yavaş yavaş programı kapatalım. Ee, diyor ki Cem Kaya diyor ki ben de soyadımı değiştireceğim. Demir mi yapacaksın abi? Bütün Barış diyor ki vır şirketi kolay gelsin demiş. Uygulama benim adımı yazıyor. Uygulama benim adımı yazıyor. Anladım yoldaşım. Sergen teşekkürler Sergen. Baş tacısın sevgili Sergen. Baş tacısın. Vermiş olduğunuz destekler için teşekkür ediyoruz. Meksika videosu beddua kısmı çok gerçekçiydi. Ee, evet. Cem Türk Yılmaz. Ee, Nurlu'ya destek için soy ismi Türk Yılmaz yapacaksın. Evet var Metin Can. Yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Destek olan bütün yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Aramızda olup da olmayan da destek veren bütün herkese teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. İnşallah başka bir yayında tam görüşeceğiz. Diyoruz ki Abdullah Demir geldi. İsmini de Abdurrahman Abdullah Arjun olarak değiştirmiş. Bir katıl üyesi hediye etti. Apo öğrenci Apo. Bak mesela Apo Türkiye'dedir arkadaşlar. Öğrencidir. Ee, evet öğrencidir. Bağışta bulunuyor. Teşekkür ediyoruz. Desteği için. Evet. Teşekkür ediyoruz. Geç mi kaldın? Kaldım. Arjun geç kaldın sen. Geç kaldın. Evet. Yavaş yavaş programımızı sonlandıralım. Yarım saat yaptık bes. Ne mesela Vano? Benim katıl üyesi simgesi kalkmış. Adil Çevik kalkmış. Demek hediye gelmiş. Bir aylık veriyor. Yoldaşlarımızdan hediye gelse tekrardan inşallah sana gelir. Onu söyleyelim. Evet. Evet, finish yapıyoruz. Finalimizi gerçekleştiriyoruz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar bugün de geldik keyifli bir programın sonuna. Yarın akşam hiç kimseye söz vermiyorsunuz. Türkiye saatiyle saatlerimiz yirmi bir otuz gösterdiği zaman, Avrupa saatiyle de on dokuz otuz gösterdiği zaman karşınızda olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Yarına kadar iyi bakın kendinize. Yarın görüşürüz.